Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, Suriye'de yeni ve kapsayıcı bir hükümet kurulmaması durumunda bunun ülkede kanlı bir iç savaşa dönüşeceği konusunda uyarıda bulundu. Abdi, SMO ile çatışmaların devam ettiğini ve Rojava'ya günde ortalama 80 İHA saldırısı gerçekleştirildiğini söyledi. Amerikan Fox News televizyonuna konuşan Mazlum Abdi, ABD'nin arabuluculuğunda çarşamba günü varılan ateşkes anlaşmasına rağmen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu gruplarının Kürt güçlerine saldırmaya devam ettiğini söyledi. Hala Türk ordusu ve SMO olarak adlandırılan Türkiye destekli muhalefet tarafından sürekli saldırı altındayız diyen Abdi, günde Türk ordusundan 80'den fazla İHA saldırısına şahit oluyoruz. Yoğun topçu bombardımanı var. Bu durum terörle mücadele operasyonumuzu felç etti ifadelerini kullandı. Heyet Tahrir Şam liderliğindeki silahlı grupların saldırılarının ardından 8 Ocak 2024'te Beşar Esad'ın başkent Şam'ı terk etmesiyle 61 yıllık Baas rejimi çöktü. HTŞ'nin operasyonuna eş zamanlı olarak SMO'da DSG'nin kontrolündeki bölgelere yönelik saldırılarını artırdı. Mazlum Abdi, IŞİD tutukluları cezaevleri ve ailelerinin tutulduğu kampları ilgili uyarılarda bulundu. IŞİD kamplarını koruyan savaşçılarının yarısının son günlerde geri çekilmek zorunda kaldığını dile getiren Abdi, bütün cezaevleri hala bizim kontrolümüzde. Cezaevleri ve kamplar IŞİD militanlarının kaçışına zemin hazırlayabilir. Bu güvenlik zafiyetine neden olacak. Herkes bu cezaevlerinin güvenliğinden sorumlu olmak zorunda diye konuştu. Şu an 56 bin IŞİD tutuklusu ve onların aileleri DSG'nin kontrolü altındaki kamplarda tutuluyor. ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Türkiye ile DSG arasındaki gerilimi azaltmaya yönelik her iki tarafla da görüşmelerin yapıldığını açıkladı. Sullivan, Türkiye ve Kürt güçleri olan işbirliğimiz güçlü ve etkili olmaya devam etmektedir, dedi. Mazlum Abdi, 27 Kasım'dan bu yana saldırılara karşı direnen Minbiç Askeri Meclisi savaşçıları en kısa sürede bölgeden çekilecek dedi. IŞİD'e karşı uluslararası koalisyon çerçevesinde ABD, Suriye ve Rojava'da yaklaşık 900 asker bulunduruyor. ABD'nin bölgeden çekilmesiyle ortaya çıkacak boşluğa dikkati çeken DSG Genel Komutanı Abdi, Rusların ülkede daha fazla nüfuzları olmadığını gördük, İranlılar için de aynı şey geçerli. Dolayısıyla eğer şimdi ABD birlikleri Suriye'den çekilirse bu bir boşluk yaratacaktır yorumunu yaptı. Son dönemde yaşanan çatışmaların ardından Minbiç ve Deir Ezor'un Fırat Nehri'nin batı yakasındaki bölümü silahlı grupların kontrolüne geçti. Mazlum Kobani, Şam'daki yeni Suriye hükümetinin Kürtler ve diğer halkları içermemesi durumunda yeni bir kanlı iç savaşın başlayabileceğinden endişe ettiğini söyledi. Abdi, bu yüzden Suriye'de yeni bir hükümetin temsili kapsayıcı olması ve Suriye'nin tüm farklı kesimlerini içermesi ve kapsaması gerekiyor.
Böyle olmazsa bu bizi ülkede kanlı bir iç savaşa götürür ve kimsenin kaderini tahmin edemeyeceği büyük bir kaosa sürükler dedi.